Merhaba oyun deli sahipleri. Bugün Rocket League'deyiz ve kamera. Evet. Kamera. İki yıl önce kameramı buldum. Bakalım bir video buna deneyeceğiz. Öbürü bayağı sıkıntı çıkarıyordu telefondaki. Telefonu uygulamaya bazen çöküyordu, kasıyordu falan filan. Derken bok oldum ve bugün yanımda geri zekalı, andaval, avel, salak biri var. Hoş geldin kanka.
Hoş buldum.
Topa vuracaktı, gitti vurmadı mesela. Geri zekalının teki olduğunu buradan anlayabilirsiniz.
Go for it diyorum ya.
Kardeşim sen benden öndesin.
Uyarımı yaptım ben.
Öyle mi ya?
Öyle ya.
Ah!
Hayır! Hayır!
Oh!
Ha, ya oğlum golümü çalmak için yaptığın şeylere bak ya.
<laughs>
Hepsi sırf golümü çalmak için.
Oha!
Bir de perfect şekilde save'lemiş ya.
<laughs> Vallahi ya.
Aynısını adamlara yapsa heykelini çeviririm ha.
Vallahi mı? Dikmeyen.
Yap, yapamayacağın için sıkıntı yok. Anca ben olunca gaza geliyor.
Oğlum ne diyor bu ya? Allah. İşte bu. Hızlı başladık. Comeback.
otuz üç saniyede üç gol.
Aynen öyle. Bakalım neler olacak. Oo. Bir gol daha gelir mi?
Kaldırdım kanka.
Ah. Direkte patladımsı gibi.
Gelmez.
Direğin yanından.
Direkt değil oğlum.
Üstünden pardon. Hayır. Boostum yok. on boostum var. Gol mü la?
Hayır. Gol mü la?
Vallahi özel premiumlar içinmiş. Gol mü la? <laughs> Haydi bakalım. Haydi, hiç sorun yok.
elli beş saniyede dört gol.
Her gol olduğunda söyleyeceğim mi abi?
Evet söyleyeceğim.
<laughs> Söyle abi.
Çok fazla gol oluyor çünkü.
Ananı nasıl oldu lan o? Hayır. Oo helal lan.
Uhu.
Aa dur, geleceğim kurta. Açtım kanka. Oha nereye uçtun lan?
<chuckles>
Havaya vurdu manyak herif ya. Oo bana fırsat. Ya bak bumplama beni işte.
Sende o. <chuckles> İnsan bir tak kanka insan bir takla atarak gider.
Bak boost almaya nereye gidiyor? Bak boost almaya nereye gidiyor? <laughs> Ya Allah. O videoyu atmış mıydık biz?
<laughs> Hayır yapmamıştık.
Ha. Yo attık attık. Bu arada gol yedik ya.
Attık ya. İnsan bari takla atarak gider. Dümdüz gidiyor.
Kendi kalemizden ta karşı kaleye. Bak.
Ben bir şey yapmadım.
Ben bir şey yapmadım.
Yanından
Aptal ya bu herif. Yemin ederim aptal. Lan. İnternet gitme. De enteresan şeyler oldu. Haydi bakalım haydi.
ve şu an F F ve What a Save diyorlar. Bunları parçalayalım mı Kuzey?
Parçalarız inşallah. İnşallah kayıt gitmemiştir. Tek ondan şeyim. Şu an kayıtta gibi gözüküyorum ama sorun olacağını da sanmıyorum. Evet. Sıkıntı yok. iki dakika dokuz saniyede dokuz gol.
Arkadaşlar.
Oha. Oha.
Ama bize What a Save ve F F çektiği için toksiklere ne yaptığımızı siz iyi biliyorsunuz.
Ne yapıyormuşuz abi?
Sana yaptığımızı.
Ah be, hiçbir şey yapmıyoruz ha. Hadi lan.
O kadar sert yapıyoruz ki hatırlamıyor.
Oy. İşte bu.
Oy.
Oğlum ne garip bir maç lan. Benim internetim gittiğinde kaç şey kaç kaçtı?
Ne ya?
iki üç müydü?
Yok. iki beş işte.
iki beş.
Aa arkadaşlar benim vazgeçilmezim olan pink.
Evet.
Ben varsam pink bedava.
Uuu, ne oluyor lan, o oyun kasıyor galiba şu anda. Ananı girmiyor.
Oğlum bir gitme top.
Çok streslendim. Çok streslendim.
Ya benim pingim dört yüz.
Evet, sessiz şey oluyor bir. Ananı ya. Hiç sıkıntı yok. Bu maçta bu kadar gol olduysa bir buçuk dakika neden üç gol atmayalım?
Ya bumplama beni, bumplama.
Boom. Ah be. Hadi lan. Ya oğlum.
Ya bak bumplama bak var ya birazdan oyun sana zehir edeceğim ha.
Boom.
Ya nasıl dokunuyorsun ya?
Attım sana. Hadi lan.
Bak oradan bile ortaya çeviriyor kral ya.
Oh be.
Şu ya.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ya bir kez ben olmasam gol atamayacak.
Yo, bir tane atardım.
beş golünde dört tane asistim var.
Tamam, bir tane atıyormuşsun demek. Bu arada, bu arada, bu arada. Kendi başıma ikinci golüm.
Ben seviniyorum, adam bana kapak atıyor ya.
<laughs>
Tam sevinmiyorum daha gollerinde.
Haydi haydi, şaka yaptım haydi. Boş ver şakayı, atalım bir tane daha. Or lan, oh be. Ustum yok, herif aldı. İbne. Hadi. Ya. Ustum almasa orada goldü ya.
Çık lan.
Helal. Aldım ben. Koş. Ya oğlum ne oluyor?
Ha, bumpladım adamı.
Ne oluyor?
<chuckles> Adamı bumpladım geri gel.
Çıkın.
Kuzey.
He canım.
Smash.
Deniyorum. Hadi.
<laughs> O ne?
Golün güzelliğine bak.
O ne?
<laughs>
O ne? Smash demeseydim atamıyordu. Oy.
Oh be.
O nasıl gol?
Haydi bir gol daha atar mıyız? beş saniyede. Haydi bakalım.
Koş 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 koş.
Kalk kalede ne olur ne olmaz. <laughs> Şu maçı vermeyek. Helal.
İntikamını aldım.
Helal.
Açtım.
Puh.
Yapıştır.
Hayır.
<laughs> Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
<laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Buna vuramayabilirim ama orta açacağım. Ayaz. Sen de. Çak. Ah be.
Ah.
Son anda değdi adam var ya. Bir daha orta gelecek. Haydi bakalım. Ne oldu?
Of.
Oo, çok güzel gol lan.
İmkansız.
İkinci maçtayız. Bakalım bu maçta güzel geçecek mi? Dur lan klavyenin şeye gitti bir saniye. Baba. Haydi bakalım Ayaz, haydi. Geçen maç hakkında yorumunu alalım bir ya.
Evet arkadaşlar, ben demiştim toksiklere ne yaptığımızı biliyorsunuz diye tekrardan hatırlatmış olduk.
Vallahi güzeldi ama ya.
Sokunu birazcık havaya kaldırdım o topu.
O ne lan?
Geldim yardıma, kaledeyim.
Dur ben de kaledeyim. Aha. Tık gol. Easy.
Gol. Evet, helal.
<laughs>
Dur dur, low five, low five.
Durdum.
Low five, low five.
Oh, tamam tamam, Allah Allah. Öküz ikiden yedi altı. Vay anasını. Ama başlığına ne yapacağım videonun başlığına?
Toksiklere eziyet.
Tarihi comeback. Benim shorts vardı bir tane tarihi comeback diye. Tarihi comeback uzun versiyon.
Aynen ya, tarihi comeback.
Ya.
Ama comeback.
Şey yapalım böyle. Sen kapak fotoğrafını şey yap. İkimizi koy. Üz <laughs> bak üzgün bir tane fotoğraf çekeceğiz, tamam mı?
Adamın <unintelligible> He?
Dur dur. İkimiz üzgün bir tane fotoğraf çekeceğiz. iki altı. Tamam mı skor? Sonra mutlu olup fotoğrafı koyacağız.
Tamam.
Sonra yedi altı. Anladın?
Hı hı.
Arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz mu? Ya da hangi kamera daha iyi? Bu mu öbürü mü? Yüksek ben bununla devam edeceğim çünkü telefonun ısınıyor, şarjı bitiyor bazen, kapanıyor. Kaç tane video failladık onun yüzünden.
Evet.
Bu artık sıkıntı çıkarmaz her neyse. Haydi biz devam.
Hatta gol mü ya? Şeyde fail'landı o yüzden.
Gol mü la? <laughs> Evet o çok iyi. Bunu koyarım zaten oraya. Yıllar içinmiş. Gol mü la? Hayır hayır hayır. Chexer gitti. Chexer neler yaptı?
Adamı kendim kuklam yaptım.
Ağır olmadı mı Chexer beyefendi?
Yok canım.
Vay helal olsun bu adama ya.
Kukla.
İdol bu adam ya.
Abi boost yok.
Ben, ben yine de senin ayağına sürerim.
Vallahi helal olsun. Adam gezdi dolaştı en sonunda beni buldu ya. Çok iyi. Geç ortaya.
Bak.
Ah oğlum ne yapıyorum la?
Kanka adam toplu önüme geçti.
Sağ bastım. Güzel. Geldim.
Attım sana.
Çok iyi lan. Geç ortaya.
Sen de orta değil.
Açabilirsem açacağım da. Ya bu ibne.
Of.
Sakin sakin.
Topa dokunsaydım net goldü bu arada. Kendi kaleme atıyordum. İyi ki tutamadım.
<laughs> Kendini de biliyor manyak.
<chuckles> Cidden kanka tam direğin dibinden döndü ya. Helal bu arada.
Sağ olasın. İşte budur bak.
Bu. Pat. Bu da bende.
Tık.
Şak.
Vay. Adam resmen anlattı golü ya.
Budur.
Heh şak tamam. <laughs> Manyak herif bak nasıl düzeltiyor ya.
Tak.
Yok.
Hop. Bir sonraki evet. Tam tam sana.
Oo, tam doksana. Dedim hiç hayatta girmez.
Kanka, Serkan Sergen Yalçın'ın free kick'i.
Ama kameradan dışarı çıkmadı oğlum.
Kanka bak Sergen Yalçın. Aa, ama doğru kameradan dışarı çıkmadı.
Aynen öyle oğlum.
altmış iki.
Var ya pinch denedim.
Ben de aynı şekilde. Olabilir dört bir.
<laughs> Yapma ya.
Bir şey olmaz. <chuckles>
<laughs> Bakalım haydi haydi haydi. Oo benim mikrofon gitmiş. Sağa sola sola alta.
Pas at bence.
Al baba Zingo. Oh boostum olsa çaktın. Çeksir.
Aa.
Ah. Ah lan ah lan.
Ya yerden kanka ben zıplayacak diye yerden vurdum ya.
İyiydi iyiydi abi. Bu ismi olmayan herif, ismi olmayan herif vurdu.
Enti enti daha yaparız.
Tek eyvallah dostum. Ah, Ayaz. Haydi lan çaktın oğlum. İşte bu be.
Gol budur. Böyle kanka bak sola atacakmış gibi yaptım, adamın kafası karıştı sağ tarafa.
Bence hiç karışmamış adam topu atlamış ama.
Olsun.
<laughs> Ama yine de adam anlattı. Ayaz iyice Sergen Yalçın'a dönüyor.
<chuckles> Açın izleyin.
Ananı.
<chuckles> Ne oluyor oğlum, önümden geçtin.
<laughs> Roket gibi. Oy. Oo, herif de iyi dokundu lan.
Ah atamadım, kusura bakma. Ya da kusura bak, benim suçum değil.
Al.
Geç ortaya sen.
<laughs> Abi ne yapıyorsun abi, sakin ol.
<chuckles> Sen sal bana.
Bakalım. Ay.
<chuckles> Salma boşver.
Sen sal bana.
Kanka neyse ben takla falan atmadan gidiyorum oraya.
<laughs> Tamam.
<chuckles>
Ne ara geldin oğlum?
Oh. Geç ortaya ben gelirim. Dur dur sal sal sal.
Aa!
Ya sal. Neyse bu da olur belki.
Abi hiç topa dokunmadım, özledim.
Kanka yalnız sana orta açmak için deneyip dokununca da kızmam.
<laughs> <laughs>
Adam alıyor işte oğlum, niye kızıyorsun? Amacın adama vermek, adam alıyor, adama kızıyorsun.
Aynen öyle oğlum. Aha.
Boost'um bitti de neyse o da olur.
Lan.
Bir şey olmaz.
Hayır.
beş iki.
Aa. Diğeri de yüz kırk iki kalmış. Bize bak altı yüz. Herif de yine beş yüz elli yapmış.
Ama kanka o tek kişilik performansı. Biz ikimiz de aynıyız.
Gerçi doğru diyecektim ve ikinci maçı da aldık. Normal üç video üç maç şeklinde yapacaktım ama ilk maç harikaydı. Kaç dakika olmuş? Zaten yirmi dakikadır kayıttayız oğlum.
Bence iki maç. Oha.
Nasıl yirmi dakika lan? Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Oyun delisi.